Evet. Yine oldukça karanlık olduğunu tahmin ettiğim bir videomla karşınızdayım. Bu ışık sorunlarını falan çözeceğiz gece gündüz çekimlerinde. İnşallah daha iyi videolar olacak. Ben direkt konuya gireyim. Bugünkü konumuz basit ama çok önemli ve insanların hem performansını hem de antrenmandaki sağlık durumlarını diyebileceğimiz etkileyen bir husus. Bu da antrenmanları aç karnına mı yapmalı yoksa tok karnına mı yapmalı? Bunu birkaç boyutlu ele alacağız. Birkaç varyasyonlu ele alacağız. Hemen hepsinden kısaca bahsedeceğiz. İlk olarak hep duymuşsunuzdur, ne aç ne tok yapın derler antrenmanları. Bu doğru bir ifade mi? Evet, ama bu nasıl olacak? Ne açsan ne toksan bu nasıl olacak? Bu şu demek, yani makul bir öğünden sonra geçen makul bir süre, yani vücudunuzun bir açlık hissetmediği, aynı zamanda da yemek yiyeli kısa bir süre olmamış olduğunuz durum. Şimdi bunun sebebi ne? Temel sebebi ne? Tok karnına antrenman yapmanız daha zor olur genelde. Ve antrenman ne kadar zorlayıcıysa o kadar fazla zorlanabilirsiniz. Veya buna bağlı olarak antrenmanda performans kaybı yahut sindirmede zorluk yaşayabilirsiniz. Temel mantığı çok kabaca anlatacağım, çok basitçe anlatacağım ki detaya girmeden herkes anlayabilsin. Şimdi bizim vücudumuzda belirli bir miktar kan vardır. Yani kanımız çoğalıp azalmaz. Vücudumuzda dolaşan kan hep aynıdır, miktarı sabittir. Bu kan vücudun enerji, oksijen ve diğer taşınan maddelerini taşımakta kullandığımız başlıca unsurlardan biri. Bunlar kan aracılığıyla biz taşıma yapıyoruz. Yani vücudumuzda bir yerde bir faaliyet olduğu zaman oradaki kan dolaşımı tabii ki artıyor. Nasıl kaslarınızı çalıştığınızda o kaslar şişiyorsa, sindirim de kan dolaşımını artıran bir husus ve vücudun metabolizmanın sindirime yönelmesini gerektiriyor beslenme. Yani siz iyi bir öğün yedikten sonra vücudunuzun sindirim için bir zamana ihtiyacı var ve dolaşım sindirime kayar. Vücut sindirime biraz odaklanır. Bu demek değildir ki yer yemez yan gelip yatın. Hafif egzersizler yapabilirsiniz. Ama zorlayıcı egzersizler, bizim antrenman diyebileceğimiz düzeydeki egzersizler sizin yemekten hemen sonra yapmamanızın daha iyi olacağı şeylerdir. Şimdi şöyle düşünün. Eğer siz Aç karnına antrenman yapmak istiyorsanız zaten yemiyorsunuz. Peki aç karnına antrenman yapmak ne kadar doğru? Aç karnına antrenman yapmak da özellikle kişiler antrene değilse, spora adapte olmamışlarsa zorlayıcıdır. O da farklı yönden zorlayıcıdır. Özellikle yeni başlayanlar aç karnına antrenman yapmak için acele etmesin. Hele sabah ilk kalktıklarında yaptıkları şey antrenman olmasın. Zorlayıcı bir antrenman hiç olmasın. Kalkıp ben koşuya gideyim, yağ yakayım falan diye düşünmeyin yani. Doğru değil. Ama antrene olursanız, vücudunuz spora alışırsa biraz, diyelim 3-4 hafta yaptınız, vücudunuz artık kondisyonunuz arttı, kaslarınız alıştı, aerobik kapasiteniz arttı. O zaman evet aç karnına gidip koşabilirsiniz sabah. Ama temel olarak biz vücudun daha böyle doğal bir faaliyet içerisinde olmadığı bir anda antrenman yapmanızın daha verimli olacağını söylemeliyiz. Şimdi yine antrenmanla ilgili bir başka husus. Sindirim dediğimiz şey yediklerinizle de ilişkilidir. Söz temsil antrenmandan 15-20 dakika önce bir elma yemenin, iki elma yemenin veya bünyenize göre, bir muz yemenin bir yarım saat önce, bir 15-20 dakika önce portakal yemenin mahsuru yok, bilakis faydası olabiliyor. Bunlar içinde bulundurduğu basit şekerlerle kısa bir İngilizcesiyle boost diyelim, ona ne diyelim, bir yükselme diyelim enerjide, kan glikoz seviyesinde ve bu sayede siz antrenmanda kullanabilirsiniz o antrenmana kısa süre kala yediğiniz basit şeyi. Ama ben antrenmandan 10 dakika önce şöyle tam bir öğün yiyeyim derseniz yağlı mağlı, ondan sonra antrenman yapmanız iyi olmaz. Peki mecbur kalırsak, yani zamanlamanız öyle bir gerektirdi ki o antrenmanı ya aç ya tok yapacaksınız. Hangisini tercih etmelisiniz? Aç karnına mı, tok karnına mı? Bu konuda tavsiyem açık. Aç karnına yapmayı tercih edin. Yani yemeği biraz erteleyin böyle durumlarda. Çünkü daha verimli olacaktır bu. Aynı zamanda aralıklı oruçla ilgili bilgi sahibi olanlar bilirler. Onunla da biraz ilişkisi vardır çünkü. Tercihiniz bu yönde olsun. Her zaman iyi bir öğünden makul bir süre sonra. Kimisi bu biraz da metabolizmadan metabolizmaya değişir. 2 saat, 3 saat diyelim. Kimisinde belki 4 saate kadar uzayabilir ağır şeyler yemişse ve metabolizması da biraz yavaşsa sindirimi. Fakat genel olarak bu şekilde. Onun dışında antrene olmadan aç karnına antrenman yapmak isteyenlerin düşüncesi şudur. Ben daha fazla yağ yakayım. Özellikle aerobik antrenman yapanlar bunu ister.
Bu mantık doğru mu? Evet, doğru. Gerçekten de sabah kalkınca gece boyu aç olan vücut bir anlamda saatte yaklaşık 40-50 kalori yakmıştır sabaha kadar zaten uyurken. Aç olan vücut, siz onu aerobik olarak zorladığınız zaman, diyelim kalktınız sabah aç karnına yarım saat, 45 dakika, 1 saat, 1,5 saat koşuyorsunuz. Evet, bu çok efektif bir şekilde yağlarınızın, vücut yağlarınızın enerjiye dönmesini o antrenman boyunca sağlar. Ve siz bunu alışkanlık haline getirirseniz etkili bir yağ yakımı olabilir bu. Fakat bu seviyeye gelmek için dediğim gibi antren olmanız gerekiyor. Antren olmadan yapmaya kalkarsanız ne olur? Baş dönmesi yaşayabilirsiniz. Kusma yaşayabilirsiniz. Yine tansiyon problemleri yaşayabilirsiniz. Bunu söylemem gerekiyor. Bir telefon çalması oldu orada. Misafirim vardı. Evet, yani temel olarak ne aç karnına yapacağız ne tok karnına, ikisinden birini tercih etmemiz gerekirse ve çok aç değilsek, yani sabah ilk kalktığımız zaman dilimi değilse, öğleden sonra ise akşamsa, yani aç karnına yapmayı da tercih edeceğiz tok karnına yapmaya göre. Çünkü bunda daha fazla fayda olacaktır. Açlık sizi çok korkutmasın. Açlığı biraz sevmeniz gerekiyor ve açlık sporun da düşmanı değil. Aç vücut yani gelişime de biraz, biraz aç. Aç yapılan antrenman gelişim noktasında bununla ilgili detaylı çalışmalar var. Bu şimdi girmeyelim ama biraz daha verim almanızı sağlıyor. Sonuç olarak tok karnına, özellikle tıka basa yedikten sonra antrenmandan kaçının. İlli bir şey yapmak istiyorsanız da kısa yürüyüşler veya biraz tempolu yürüyüşler çok uzatmadan yapabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Hepinize bol kaslı, bol sağlıklı günler diliyorum.